Havası kirli, trafiği bol şehir hayatından sıkıldınız mı? Doğayla iç içe, kendi gıdanızı üreterek özünüze dönme hayalleri mi kuruyorsunuz? Belki de kendi işinizin patronu olmak istiyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. İşte tam da bu noktada Coşkun Yıldırım'ın tarım ve gıda sektöründeki yıllara dayanan engin bilgi ve deneyimini, yapay zekanın derinlemesine araştırma gücüyle birleştirerek hazırladığımız Çiftçilik yüz bir Podcast ile karşınızdayız. Çiftçilik bir yaşam tarzıdır ve bu serüvende karşılaşacağınız tüm gerçekleri, zorlukları ve güzellikleri size aktaracağız. Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Merhabalar. Çiftçilik deyince aklımıza hep ne gelir? İşte toprak, traktör, belki biraz hayvanlar falan. Ama günümüz dünyasında başarılı bir çiftçi olmak artık sadece bunlarla olmuyor. Bambaşka bir boyuta taşındı iş. Özellikle politikalar değiştikçe, piyasa koşulları farklılaştıkça çiftçiler de adeta birer iş insanı olmak durumunda kalıyor. Bir girişimci gibi yani.
Kesinlikle öyle. Yani Avrupa Birliği'nin ortak tarım politikası, hani şu meşhur K A P. Bunun gibi büyük destek mekanizmalarının yapısı değiştikçe bu durum daha da netleşti. Artık çiftçiler kendi işletmelerinin başarısı için çok daha fazla sorumluluk alıyorlar. Eskisi gibi hani sabit fiyat garantileri falan pek kalmadı. Bu da doğal olarak yeni beceriler gerektiriyor. Piyasayla daha direkt bir ilişki kurmaları lazım.
İşte biz de bu derinlemesine incelemede tam olarak bu konuya, bu dönüşüme odaklanıyoruz. Elimizdeki ana kaynak da Avrupa Komisyonu destekli E S O F projesi. Yani çiftçilerin girişimcilik becerilerinin geliştirilmesi üzerine yapılmış bir çalışma bu. Amacımız da şu, modern çiftçilikte bu girişimcilik becerileri ne anlama geliyor ve daha da önemlisi bu sizin için neden ilginç olabilir? İster iş dünyasıyla, ister politikayla ilgilenin, ister sadece olayların perde arkasını merak edin. Peki hadi başlayalım o zaman. Neden çiftçilerden birdenbire böyle bir girişimcilik beklenir oldu? Nedir bu işin aslı?
Temel neden aslında az önce de biraz değindik. Tarım politikalarındaki o köklü değişim. Yani devletin o koruyucu, fiyat garantili sistemi yavaş yavaş yerini daha piyasa odaklı bir yapıya bırakıyor. Bu bir yandan çiftçiye daha fazla özgürlük veriyor gibi görünse de aynen öyle.
Ama sorumluluk da getiriyor.
Pazarlama gibi, strateji kurma gibi, finansal planlama gibi ciddi sorumluluklar yüklüyor. İşte E S O F projesi de tam bu değişimi ve bu süreçte ihtiyaç duyulan becerileri anlamayı hedeflemiş bir çalışma.
Peki rapor hangi becerileri öne çıkarıyor? Yani bu girişimcilik becerileri dediğimiz şey bildiğimiz teknik tarım bilgisinden farklı bir şey değil mi?
Kesinlikle farklı. Teknik bilgi ve temel yönetim becerileri zaten olmazsa olmaz. Ama rapor bunun ötesinde üç ana girişimci yetkinlik setini vurguluyor. Birincisi fırsat becerileri. Yani piyasada ne olup bittiğini görmek, Yeni bir ürün, yeni bir pazar, yeni bir teknoloji gibi fırsatları sezmek ve yakalamak. İkincisi strateji becerileri. Bu da çiftliğin geleceğini planlamakla ilgili. Nereye gitmek istiyor, nasıl büyüyecek, riskleri nasıl yönetecek, yani uzun vadeli bir vizyon.
Anladım.
Üçüncüsü de işbirliği ve ağ kurma becerileri. Bu da belki en önemlilerinden biri. Yani diğer çiftçilerle, tedarikçilerle, müşterilerle, hatta üniversitelerle, danışmanlarla ilişkiler kurmak, ortak işler yapmak. İşin ilginç tarafı bunlar birbirinden kopuk değil, hepsi birbiriyle bağlantılı ve daha üst düzey, daha bütüncül bir bakış açısı gerektiriyor aslında.
Vay canına, yani olay sadece iyi ürün yetiştirmek değil, piyasayı okumak, gelecek planı yapmak, bir de etrafla iyi ilişkiler kurmak. Resmen bir şirket yöneticisi gibi düşünmek gerekiyor. Peki çiftçiler bu becerileri nasıl öğreniyor? Yani bunun bir okulu, bir eğitimi var mı?
İşte raporun en çarpıcı bulgularından biri bu. Bu beceriler genellikle böyle resmi eğitimlerle falan değil, daha çok yaparak öğrenme dediğimiz yolla kazanılıyor. Yani deneme yanılma.
Sahada öğreniliyor yani.
Aynen sahada, tecrübeyle. Ama buradaki kilit nokta bakış açısı değişikliği. Çiftçiler ne zamanki kendi rutinlerinin, kendi alıştıkları çevrenin dışına çıkıyorlar, farklı insanlarla, farklı fikirlerle karşılaşıyorlar. İşte o zaman kafada bir şimşek çakıyor, öğrenme asıl o zaman başlıyor.
İlginç.
Bu yüzden o bahsettiğimiz ağ kurma becerisi çok kritik. Çünkü sadece iş yapmak için değil, öğrenmek için de bir araç haline geliyor bu ağlar.
Bu aslında bildiğimiz girişimcilik hikayelerine çok benziyor. Hani okulda değil piyasada pişmek derler ya. Demek ki çiftçilik de o yöne doğru evriliyor. Peki bu öğrenme sürecini neler etkiliyor? Yani ne destekliyor, ne köstekliyor?
Pek çok faktör var işin içinde. Tabii ki çiftçinin kendi kişiliği, risk alma eğilimi gibi içsel şeyler önemli ama dış faktörler de çok etkili. Devlet politikaları mesela, teşvikler, pazarın talepleri, teknolojiye erişim, hatta bölgenin kültürü bile. Hepsi bu süreci ya kolaylaştırıyor ya da zorlaştırıyor.
Anladım.
Rapordaki ilginç bir bulgu da şu, aynı faktör bağlama göre hem destekleyici hem de engelleyici olabiliyor. Mesela güçlü bir yerel gelenek bazen işbirliğini kolaylaştırırken bazen de yeniliğe direnç gösterebiliyor.
Bu da aslında destek mekanizmalarının ne kadar dikkatli tasarlanması gerektiğini gösteriyor, değil mi? Tek tip çözüm işe yaramaz.
Kesinlikle. Bir de şeyi unutmamak lazım. Çiftçilerin izlediği stratejiler de farklı. Kimi maliyeti düşürüp büyümeye odaklanıyor. Kimi ürününe değer katıyor mesela organik üretim, özel paketleme gibi. Kimi de tamamen farklı bir alana giriyor. Turizm gibi, enerji üretimi gibi. Her stratejinin ihtiyaç duyduğu beceri seti de doğal olarak farklılaşıyor tabii.
Peki bütün bunların daha geniş anlamı ne? Yani bu becerilerin gelişmesi sadece çiftliklerin ayakta kalması mı demek? Yoksa kırsal kalkınma için daha büyük bir anlamı var mı?
Çok daha büyük bir anlamı var. Bu beceriler sadece bireysel çiftlikleri kurtarmıyor. Aynı zamanda kırsal Bölgelerde yenilikçiliği yani inovasyonu tetikliyor. İşbirlikleri arttıkça o sosyal sermaye dediğimiz insanlar arasındaki güven ve yardımlaşma ağı güçleniyor. Bu da sonuçta ne demek? Daha verimli, daha dinamik, daha yaşanabilir kırsal alanlar demek. Yani bölgesel kalkınmaya doğrudan katkı sağlıyor bu durum.
Harika. Özetlersek o zaman modern çiftçilik artık sadece tarım bilgisi değil, aynı zamanda fırsatları görme, stratejik düşünebilme ve güçlü bağlantılar kurabilme gibi girişimcilik becerileri gerektiriyor. Ve bu beceriler de genellikle deneyimle, yaparak ve özellikle de kendi bildik çevremizin dışına çıkarak öğreniliyor.
Aynen öyle. Raporun temel önerileri de aslında bu bulgular üzerine kurulu. Yani diyor ki çiftçilerin deneyebileceği, hata yapmaktan çekinmeyeceği öğrenme ortamları oluşturalım. Bu becerilerin önemi konusunda farkındalığı arttıralım. İletişim gibi, problem çözme gibi yumuşak becerilere odaklanan daha bütüncül destekler sunalım.
Politikaları da uyumlu hale getirmek lazım tabii.
Tabii politikalar bu yeni gerçekliğe uyum sağlamalı ve belki de en önemlisi o ağları, yani çiftçilerin farklı fikirlere, farklı insanlara ulaşmasını sağlayacak köprüleri güçlendirelim.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi bitirirken size de şöyle bir soru bırakalım. Madem öğrenmenin anahtarı genellikle çiftçinin kendi çevresinin, hatta bazen tarım sektörünün tamamen dışında yatıyor, peki bu dışarıyla bağlantıyı nasıl daha güçlü kurabiliriz? Çiftçileri farklı sektörlerdeki yenilikçi fikirlerle, başarılı örneklerle daha etkili bir şekilde nasıl buluşturabiliriz? Belki de çözüm bambaşka alanlardan iyi fikirleri ödünç alıp tarıma uyarlamaktan geçiyordur. Ne dersiniz?
Bugün çiftçilik dünyasının kapılarını araladık. Unutmayın, toprakla kuracağınız bağ sadece bir meslekten çok daha fazlası. Peki toprak bize daha neler fısıldıyor olabilir? Gelecek bölümde bu gizemli yolculuğa devam edeceğiz. Çiftçilik yüz bir Podcast'inin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.